Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Troll Bob oynayacağız. Sanırım ne elmamız var, adamımız var. Ama oyunu de etmek istiyorum. Oyunu yükleye basamıyorum tabii ki, yeni oyun. Bu ne? Ne? Süper kolay. Normal, kolay, normal Bloxy. Bu Bloxy bizi zorlar. Kolay bizi yani öyle hafif kolaydır. Normal diyeceğim. Yani o birisi yani trolllerden birisi. Troll mi? Oho, oh my god, oh my god, oh my god. Bu kişiler kim? Hani ben sahte mi? Ne? Masuma ne oldu? Bakayım bakayım. Artık masum yok. Neyse. Tamam mı? Tamam, gidelim. Ee, siz nasıl yok olun? Ay. Game over. Burası red ne? Red. Hangi tuşa? Lan. Lan oyundan Home. What? Tüm tuşlara basacağım lan. Tüm tuşlara basacağım. Oha. Ne? F bir tuşu. Delete. Yok. Aa dur. Tam bir tuşa bastım da. Ama lan. Abi ne oldu? Hangi tuşa basacağım? Bak. Aa! U tuşu sanırım. Şimdi burada ne yapacağım? Hayır. Abi çıldıracağım. K L R T. Hangi tuştu şey? Bak bu. Bak. Ne? Bir şey aç. La. Ne? Tamam. Ne? Lan. Ay, abi. Kapan. Bam bam. Bom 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 bam. Yok bu değil bam. Tamam. Hangi tuştu? Abi tuştu da. Hangi tuştu hatırlamıyorum.
Ah, tam. Ben W ya da E tuşu. Ne? Silah geldi. Ha şimdi nasıl yapacağım bunu? Şöyle. Hı, silah mı sıkacağım? Nasıl yapacağım? Bunun da mı sürümü var? Ha, R tuşu, evet. R tuşuymuş. Aa tamam, böyle yapsam tam öyle olurdu aslında. Ne? What? Nereye git? Nasıl? Hayır. Çok zor. Zor. Gerçekten de zor. Hmm. Bak şimdi. Ee, ekranı hiç alamıyormuşum. Oh tamam, geçtim. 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 Ah, bunu da geçtim. Hayır. Oh, oh my god. Hayır ya. Her şey şaşırtıcı olabilir. Boşuna troll demiyorlar. Oh my god. Her şeyin farklı bir amacı var. İşte o yakıyor. Hem mesela ben o tamam tamam tamamdır. Ama abi ben ne zaman bitireceğim? İki yıl sürer mi? Hayır, olamaz. R R R. Ben R'ye basınca beşe giriyorum. Oo, tamam. Hayır ya. Ne diyorum oğlum? <laughs> Günler sürüm. Um, beş bin sekiz yüz beş bin sekiz yüz. Lan bu nasıl güncel olmuyor? Lan. Hayır, çok zor. Zor. Çok zor. Hayır. Çıldıracağım ya. Hadi lan. Ah tamam. Bunu da buradan yapacağım bak. Bunun hayır. Zıplayamadım. Çok hızlı yaptı. Bunlar tamam. Oo yeter ya. İmkansız. Bir hobiye geldim. <laughs> Hoppi. Bak al sana hoppi. Al lan sana hoppi. Al sana hoppi hoppi.
Gelmiyormuş ya.
Hoppi hoppi. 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 Hoppi değil mi? Hoppi değil mi? Hoppi hoppi o. Bre. Videosun, videonun konusu değişiyor arkadaşlar. Lanetli okuldan kaçmaya çalışıyoruz. Çıldırtacaktı beni o. Lanetli akı. Bunu da diğer videoda yapacağım arkadaşlar. Çünkü uzun sürebilecek bir video. Diğer kadar abone olursanız görüşürüz ve bay bay.